Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta görmüş olduğunuz gibi arkadaşıma troll videosu çekeceğim. Şu an bayağı bir tuhaf heyecandayım. Az önce yetersiz depolama dediğinden videoyu 2 dakika olur olmaz kesti. YouTube'a da yazmıştım. Şimdi dedim kulübe. Kulüpte kankama. Arkadaşımın adı da Lale. Ama evine dedim. Dedim ona troll videosu çekeceğim. Ona açsın diyeceğim. Tamam oğlum, bayağı güzel olacak ha. Geri. Oğlum bayağı heyecanlıyım. Abi nasıl konuşacağım bilmiyorum. Lan konuşmayı unuttum lan. He. Tamam. Oğlum bayağı manyak ha. Bayağı manyak. Şimdi bakalım çevrim içi mi? Oğlum yok ya, çevrim içi değil. Bari gidelim de şey oynayalım. Adı neydi la? La adı neydi la bunun? La adı neydi la bunun? Tamam. Neyse. Şimdi olayları en baştan yapalım. İlk önce bir burayı seçebilir miyim ben? Tamam. Doğru aksesuarı da seçeyim. Tamam. Dur. Kulüpte yazmışlar, ne oldu? YouTube'dan yazacağım. Alacağım. Bir video sayesinde arkadaş olduk. Tamam. Mis yapıştır. Şimdi gidelim bir görevleri yapalım. Sonra da geri yazacağım. YouTube kanalımın adını vereceğim. Gidip en son ona diyeceğim. YouTube kanalıma gidip en son attığım videoyu izler misin? Senin bunu izlemen lazım diyeceğim. Oğlum bayağı komik olacak ha. Lan lan aksesuar bas, aksesuar bas, tamam tamam aksesuar bas, tamam tamam.
Aga be. Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Üstümüze atlıyor. Kafayı yiyeceğim.
I'm in charge. Angry Bull.
Lan bir salın beni abi. Bir salın beni ya. Oğlum dur lan, beynim patladı. Dur beynim patladı. Yok abi, ben sütüyü almazsam olmaz. Sütü nerede? Tamam. Kankamı alayım ben. Kankam o benim. Kankam kankam. Tamam. Oğlum bayağı bir çılgın bir ya. Tabii ben artık ünlü bir YouTuber olduğum için bu tarz manyaklık dolu videoları da çekmem lazım. Valla senin bir içinden geçen ben. İçinden geçemedim. İçinden geçemedim ya. Ben babaydım, bunu yapabilirdim. Neden yapamadım? Oğlum var ya, bu video şerefine 15, en az 15 like atın lan. En az 15 oğlum, 15. Ne olacak? Canınız mı çıkacak? Hey! Lalo. Kaşınma. İçinden geçerim ha. İçinden geçerim oğlum. Kaşınma. La oğlum canım azaldı la. Öleceğim la. La öleceğim la. Lan oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Dur lan hiç yok. Bidi. Vilayet. Egin egin egin. Gidelim de şuna bir iki tane vuram. Gel la gel la. La gel la la gel la. Lan oğlum bir iki tane vuracağım vuracağım. Mal. Oğlum deli ediyorsun beni ya. Lan lan. İnşallah aksesuarım vardır, kaç oradan.
Aksesuarı yok. Bok yedik. Yemin ederim. Şu an kendi kendime diyorum ben neden sütun seçtim. Ya oğlum. Ya neden hep biz kaybediyoruz ya? Deli oluyorum şuna ya. Herkes bizi çalan anasını satayım ya. Yemin ederim. Ben bulla maç alacaksam tamam mı? Bir dakika. İnşallah girmemiştir. Operasyon var. Ne oldu? Tamam. Şimdi hala yazmadı. Kafayı yiyeceğim. Niye yazmadı ya? Bir YouTube'a girse de görse kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim. Artık böyle troll videolarını da atacağım ben. Eğer istiyorsanız birkaç like atın bana yeter. Hospitalistable. Böyle, böyle. Big My Greasy. Oğlum hep bir Mortis'im olsun istemişimdir ha. Zing zing diye gol atıyor adam. Bak zing diye kaçıyor. Zing zing zing. Zing zing. Ha, ha, ha. Bla. Ha, bla. Oğlum mere. Mere peber. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? La kaç kaç kaç. Oğlum kaçsana geri zekalı. Oğlum bu kız da iyice dili daha yazmıyor hiç. Kendi mal olmuş kendi mal edecek. La oğlum delireceğim yaz artık yeter ya. Plan artık yavaş yavaş işlesin ya. Ya da bildirim gelmemiştir. Bir bakayım ben. Dahihane. Abi lan dur.
Cihaz kasıyor. Bu arada benim tabletim 5 yıldır kullanıyorum. Vallahi iyi dayandı ama. Vallahi iyi dayandı. 5 yıldır kullanıyorum lan. Bildirim gelmemiş. Lanet olsun. E bari gidip Brawl Stars izleyelim. Brawl Stars TikTok videoları. Hatta Stereo Hearts izleyelim. Stereo Hearts. Onu bayağı seviyorum ya.
Sing it softly in your ear and grab you by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. And know my heart's a stereo, the only place for you.
Bu videoyu ben çektim. Ben. Nasıl da gol atıyor ya. Lan herkese Mortis çıktı, bir bana çıkmadı lan.
Let's go. If I was an old school 50-pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time they told you to stop? And all I ask is that you don't get mad at me when you have to purchase Mad D batteries. Appreciate every mixtape your friends make. You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand. If you can hit it, sing along and take me by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. You know my heart's stereo, the only place for you.
Oğlum adam zıplama challenge yapıyor lan. Atışları zamanı çok iyi. Ulti combo yapıyor.
Never leave me.
Because good music can be so hard to find.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
Our love was there, but now you're changing my mind. My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
Adam maçları yapmış.
Turn me up when you feel
Sonra izlemeye almış. Güzel taktik.
So sing along to my stereo.
It's your boy Travie. Gym Class Heroes, baby. Yeah.
Tamam. Oğlum hala mı görmedin lan? Kafayı yiyeceğim. Hala görmemiş ya. Şimdi hala cevap yapmadı. Ben gittim. Lale bir şey diyeceğim. Ben sana aşığım. Şimdi troll videosunun amacı bu. Amacı bu kanka. Amacı bu. Amacı bu. Hatta gittim kankasına dedim. Lale'ye troll videosu çekeceğim. Şimdi ben o kadar yapıyorum. Çocuk kız yine de yapmıyor ya. Lan oğlum. Alt tarafı bir geleceksin. Şu yorumu okuyacaksın, cevap yazacaksın ya. YouTube kanalım. Matik Brawler Anıl Efe falan. Efecan. 2 dakikaya yeni video atacağım. Ne oluyor lan? Kafayı yiyeceğim. 2 dakikaya.
Video atacağım. İzlemen atacağım. İzlemen lazım. Tamam. Şimdi gidip hemen YouTube kanalımın adını değiştireyim. Hemen YouTube kanalımın adını değiştireyim. Gel abi gel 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 gel. Tamam gir şuraya. Can. Kromatik. Brawler. Efe. Tamam. Şuradan bir tane ateş ekleyelim bir dakika. Ya oğlum çok kasıyor. Pardon, buraya can yazacaktım ben. Efendim. Gönder. Emin misiniz? He, ateş diyor. Tamam. Kalp bırakmış. La oğlum ben sana kalp bırakma dedim. Tövbe. Şu an bu videoyu çektiğime pişman oldum diyebilirim. Ama aslında işte <laughs> pişman olmadım. Bir pişman oldum diyorum, bir de hiç pişman olmadım diyorum. Ne alaka lan? YouTube kanalıma gelip videolarımı izleyin. Hemen. Abone olun, like atın. Ben de böyle daha çılgın videolar yükleyeyim. Olur. Tamam, okey. Kulüpte ne oluyor? Hemen bakayım. Oğlum yalnız video eksi olacak ama videodan sonra bana küsebilir bilmiyorum.
Yani kafayı yiyebilirim. Kodlandı mı? Bir şey söyleyeceğim. Bu dünyanın en yüksek seviyeli oyuncularından biri de oyuncularından biri. Aslında ama ben bunu demiyorum. Ben bu hesabı demiyorum. Bir hesap var kodlandı diye. Oğlum. Dükkandaki, aman dükkandaki diyorum. Bu oyundaki en yüksek seviyeli şey hesap 430 falan ya.
I'm so Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir dakika. Tamam. Kanka ben sütun kaçacağım ya. Oğlum bu videodan sonra bana küsecek ha. %100 küsecek. Küsmezse de eşek şansıdır. Küsmezse de eşek şansı vardır bende. Neyse. Oğlum. Evet diyeceğim mi demeyeceğim mi? Demiyor mu? Ben de seninle benim aklımdan ayrılıyorum. Yürü git. Delirtme beni. Eşek. Hola. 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 Lav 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 lav. Çözün ha çözün. Ha, İlk ultimi doldurdum. Hola. Oh hola, oh hola, oh hola. Hola. Oy, ölmekten kurtuldum. Kurtuldum. Düşün mü? Ölme lan. Oğlum öleceksin, gitme. Lan gitme oğlum. Kim geliyor? Söyle. Ben yardım edeyim. Oğlum söyle bir. Oğlum herkes geri zekalı olmuş ya. Yemin ederim 300 IQ adamlar. Yola senin ben içinden geçerim moruk. Al sen şunu kanka. Al. Nerede? Harika var bir tane. Ezik. Bir yük, biz 13 yük. Yani aramızda 14 yük farkı var. İşte bu. Yargı dağıtıyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi ben videoyu burada kapatıyorum. Tamam mı? Diyeceğim ona. Git YouTube'a en son attığım videoyu izle.
Gel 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 gel. Video hazır. Ne olur izle. Çok önemli. Bir dakika. Nerede lan? Nerede? Önemli. Önemli. En son videoyu yüklüyorum yazacağım. Yüklenince haber veririm. Önemli. Tamam arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.